Yakalandım. Ben niye yakalanayım ya? Yasemin yakalandı.
Kız! Bana bak bana. Sinsi. Sen neler karıştırıyorsun o ayı kostümüyle gece vakti?
Ya getir şunu.
Sen Sinan'dan ayrılmadın mı? Ne yapıyorsun gecenin bu vaktinde herifin evinde ha?
Ayrıldım kardeş. Hesap sormaya geldim. Sen bana bir kitapçık verdin ya. Suzan'ın kitapçığını.
Evet.
Ay kardeş orada neler ya. Bunlar beni evire çevire aldatmışlar. Var güçleriyle çatıya çıkmalar, inmeler, şatoya kucaklamalar, ateşli dudaklarla öpüşmeler filan.
Sormadın mı sen Sinan Bey'e bunların aslı esası var mı diye?
Sordum. Aslı esası var mı dedim bunun. Önce hayır dedi, sonra inkardan gelemedi. Bir tükürmüşüm suratına okkalı. Oradan geliyorum işte şimdi.
Aa, demek ki Sinan Bey de inkardan gelmediğine göre bunlar bayağı evire çevire seni <laughs> çatılarda aldatmışlar Yasemin. Ay Allah. Bende ne hayal gücü varmış. Kardeşim sen çok yıkılmışsındır. Ben seni evine kadar şöyle geçireyim ha. Gel.
Yok yok yok. Bana çok ağır geldi bu hadise. Bunları duymalar filan. Gideyim de bir temiz hava alayım, midem bulandı. Yüzüm çok kötü kızardı. Utanç duydum.
Üzülme kardeş. Senin bir kabahatin yok. Fantezi dünyası yani.
Aptal.
Burayı kazdık olmadı ya. Ne yapalım, bir daha deneyeceğiz. Hadi bakalım Emel. Sen bu şifreyi tek başına çözersin kız. Bir daha bakalım ne yazmış. Şimdi ne demiş? 3 yumurta sütle çırp. 3 yumurta. 3 yumurta. 3 adım olsa. Burası olmadı. Şurayı deneyelim. Şimdi. Bismillah. 1, 2, 3. Süt sağ demek olsa. Sağ. Vallahi de burası. Ah, çok ikna oldum vallahi, hissediyorum küpler bunun altında. Hadi bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya nasip ya kısmet. Canım ellerim mahvoldu ya. Piyanist eli gibi ellerim. Mevsimlik işçi eline döndü. Define de yok ki avunayım. Defineyi bulsam sorun değildi yani. Ben bu şifreyi çözemedim mi ya? 2 paket kakao, bir paket vanilya. Ya tamam işte. Yani kakao dediği yüzeyin şeyi, topraklı kısmı. Vanilya dediği de beton kısmı olmalı. Oradan 2 adım betona doğru bir... Üf, yok, ben bunu Suzan'a bir daha sorayım. Alo. Suzancığım merhaba canım. Ay iyiyim canım, iyiyim. Ay Suzancığım sana acele bir şey soracağım kız. Senin şu volkanik keki yapmaya çalışıyorum da tarifini bir bana tekrar söyleyiversen. Tamam, yumurta, şeker onlar tamam. Bir paket kakao. Suzan emin misin? Bir paket eminsin. Tamam canım. Yok yok gerisine gerek yok. Alacağımı aldım ben, çok mersi. <laughs> Bay bay. Tamam işte ya. Tamam işte. Buraya yanlış tarif yazdığına göre kesin olarak definenin tarifi bu. Ben niye çözemiyorum bu şifreyi Allah'ım ya? Kız çalıştır saksıyı hemen. Kakao ile ne kastetmiş olabilir? Allah'ım ya. Yemin ediyorum mevsimlik işçiye döndüm. Bu ne ya? Nereye gömdü bu gudubet defineleri?
Emel, kolay gelsin.
Sağ ol Suzancığım.
Ay ne oldu? Organik tarımla mı ilgilenmeye başladın? Ne oluyor?
Ya sorma. Organik tarıma merak saldım işte. Tam üstüne bastın yani. Böyle seracılık falan falan yapayım dedim. Eh ne olacak? İnsafsız manavlar Allah'ın hıyarını altın fiyatıyla satıyorlar. Hem dedim hobim olsun. Hem de şöyle işte tasarruf edeyim.
Değil mi? Akıllı kadınsın vallahi. Neyse ha. Sen geçen gün benden kek tarifi istemiştin ya.
Ha?
Seni aradım ama ulaşamadım.
Aa, telefonum evde kalmış.
Bu aralar kafam biraz karışık da ölçüyü falan yanlış vermişim sana. Doğrusunu yazıp sana vereyim dedim.
Canım benim. Çok sağ ol ya. Vallahi ne kadar acil olduğunu sen bile tahmin edemezsin yani.
Neyse. Ha yalnız burada bir şey yetişmez. Sen buraları kazma. Bak ön taraf daha iyidir. Ön tarafı kaz.
Bu tarafı kazma diyorsun.
Evet.
Ha.
Görüşürüz.
Sağ ol canım, sağ ol. Kudubet bu tarafı kazma diyorsa kesin buraya gömdü defineleri. Ha gayret Emel.
Yoksa niye kazma desin?
Kapı çalınıyor. Hadi öptüm, bay bay.
Kardeşim, al şu Suzan'ın defterini. Ne yap et. Şu şifreyi çöz Allah için ya. Bütün bahçeyi kazdım. Güzelim bahçem köstebek yuvasına döndü de bir çeyrek altıncık bile bulamadım Yasemin.
Kızım sen Suzan'ın defterini bana verdin ya. Hani Kont Sinan gider Suzan'ın omuzlarını yapar filan. Sen okumadım dedin ama okuduğunu ben de biliyorum.
Kız, yani bu defineye tek başıma konmak için sana yalan söylemiş. Yani yanlış defter vermiş olabilirim Yasemin. Ama çok pişmanım.
Nasıl? Çatıya çıkıp şu şekilde halvet olmaları da mı uydurma? Puh! Terbiyesiz! Ahlaksız! Hiç mi ar namus yok sende?
Ah kardeşim çok haklısın. Yani araya birazcık kendi fantezi dünyamdan katıştırmış olabilirim. Ama çok pişmanım Yasemin. Vur bana. İstersen öldür beni ama ne olur şu şifreyi çöz ya, çöz. Bak koskoca define yarısı senin yarısı benim. Bu kadar da cömertim yani kız.
Şifre yok. Define de yok. Kandırdım kız seni. Hep sen mi kandıracaksın beni? Geber.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.